Oğuz Topaçoğlu'nu nasıl bilirsiniz?
Efendim, Oğuz Topaçoğlu benim meslektaşım. Aynı zamanda sürekli iletişim halinde olduğum bir arkadaşım. Ayrıca Çukurova Televizyon'da yıllarca beraber program yaptığımız akıllı bir insan. Oğuz Topaçoğlu'nun her anı <clears throat> espri üretmeye, her an fıkralaştırmaya, ortaya konulan her cümlenin bir altından bir şeyler çıkartmaya çalışan, bana göre şu anda Çukurova'nın en zeki insanlardan birisidir. Çünkü <clears throat> mizah zeka pırıltısıdır. Yani herkeste bu zeka olmayabilir Aytekin'cim. O nedenle Oğuz kardeşim de onun hayatına bir dönemde aynı mesleği yapmamız, televizyonda yıllarca beraber program yapmamız falan konularında büyük bir zenginlik kattı. Mesela ben <clears throat> Oğuz geliyordu Adana'ya, beni bir aylık güldürüp gidiyordu. Yani söylediği her şey bir espri, kahkahalar falan. Şimdi de güldürüyordu, eskiden daha çok <laughs> güldürüyordu. Şimdi Oğuz Topaçoğlu'nun bir başka özelliği de bir teknik oluşturdu. Bunun adını Oğuz Topaçoğlu tekniği olması gerektiğini düşündüm. Makalemde de şöyle yazdım. Şimdi meddah biliyorsun bizim geleneksel orta oyunumuzdur. Tiyatromuzun bir rengidir. Oğuz Topaçoğlu da meddahlığı günümüzde sürdüren, aynı zamanda biraz Karacaoğlan, biraz Nasrettin Hoca, biraz Hacivat Karagöz, biraz İncili Çavuş, biraz <laughs> Temel Reis, biraz her şeydir ya da hiçbir şey, yani <laughs> hiçbir şey de demem ayıp olur. Oğuz benim canım ciğerim arkadaşımdır. Oğuz Topaçoğlu tekniği şu. Şov yapacağı orta alanda toplayan insanlara diyor ki önceden bir kahkaha atın diyor. Mesela o gün kahkahayı işleyecekse herkes gülüyor. Aslında o kahkaha atan kişiler ruh durumlarını Oğuz Topaçoğlu'na anlatıyorlar. Attığı kahkahanın rengi, tonu, efendim diksiyon gücü ya da frekansının büyüklüğü ya da küçüklüğü o kişinin ruh halini somut olarak ortaya çıkartıyor. Mesela en son yaptığım herkese kahkaha at diye kimse <laughs> dedi. Kimse ha ha dedi. En büyük kahkahayı da ben attım o zaman da. Biz de dedi ki kardeş dedi ben atamam dedi ya, kahkaha atamam falan dedi. Yani bu olaylar gösteriyor ki meddahlar ya da bu işi yapacak olan profesyonellerin insan denilen zübde-i kainat denilen insanı çok iyi tanıması gerekiyor. O da bunu kahkaha attırarak bunu Oğuz Topaçoğlu tekniği olarak ben makalemde yazdım. Bu konuda iddialıyım. <clears throat> Oğuz hoş bir arkadaş, iyi bir dost. <clears throat> Bazen telefonlara geç <laughs> cevap verse bile <laughs> onun yaptığı her şey bizim başımızın tacıdır. Oğuz'u severim. Oğuz da benim kardeşimdir. O da beni sever. Aramızda sıkıntı yok. Bir de <clears throat> şunu söyleyeyim. Oğuz Adana'ya geldiği zaman ben kendimi Adana'da çok güçlü hissediyorum. Sayıyorum. Gittiğimiz her yerde büyük güç birliği yapıyoruz. Ben de buraya geldiğim zaman Oğuz da aynı şekilde kendini güçlü hissediyor.
Dolayısıyla birbirimizi böyle tamamladığımız dönemler var yani. İyi ki Oğuz'u tanımışım. İyi ki bu çağda, aynı çağda beraber yaşamışız. İyi ki güldürükçü bir arkadaşım var. O bizim hayatımızın rengi, zenginliği. Çukurovalıdır Oğuz. Ne anası şeydir işte Adana Cemal Paşa'nın kızı, babası da Mersinlidir. Dolayısıyla Oğuz ikisinin <laughs> ortasında Çukurovalıdır. Bir ayağı Adana'da, bir ayağı Mersin'dedir. Oğuz'u severim. Allah sağlıklı uzun ömürler versin. Mutlulukları daim olsun. Allah onu eşine, çocuklarına ve torunlarına bağışlasın.